Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Rahim ve Rahman ismiyle başlayacak. Efendim İslam Sohbet başlıyorum. Ehl-i ve cemaata. Alem Mesel Sarılması İzlesem Evveki Mutlak Kabulü'nün halifesi. Menzil-i Seyyid Sultanım Seyyid Abdülbakir Safisi. Mücademiz Mahmud Efendi'nin ikfanı hem maneviyetten Hicaz'dan Müslümekine Şeyh Muhammed Mehmet Rabbani'nin dervişi, Amerika'nın ilk dervişi, Ebu Bekir Mutlak Kabul'ün ilk dervişi, ilk Mevlası. İslam, burada Mahmud Efendi'nin öpüyorum. Hacı Müslümanların öpüyorum, ayağına kapanıyorum. Şimdi inşallah sohbet, İslam sohbet, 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 İslam. Şimdi efendim, tabii ki bu bütün alemi Rabbi Allah'tır, öleceğiz. Kama yapıyor video kaydı. İnşallah siz de dinlersiniz. Yani diyeceğim o ki alemin Rabbi Allah'tır. Ahiretinde Rabbi Allah'tır, dünyada Rabbi Allah'tır. Yani Allah Teala her yerde vardır. Her yerde vardır. Her yere Rabbi Allah'tır. Her yere Rabbi Allah'tır. Ölüm hakkı öleceğiz yani. Sen şimdi ise uzaya çık, ise yerin dibine git. Yani her yerde Allah Teala olduğu için öleceksin illaki. Ama Allah Teala diyor ki bana kulluk eder mi kulum diyor, bekliyor. Diyor ki ben onları boş bıraktım diyor. Kıyamet günü daha bekliyorum. Kıyamet günü onların boğazını tutacağım diyor. Ona sıkı diyor, ona kaçamayacak diyor. Yahudisine, Ermenisine, Hristiyanına, Yahudisine boş bıraktı yani. Biz elhamdülillah Müslümanız. Allah'a şükür ki Allah'ımız var, kitabımız var, Kur'an'ımız var. Yine İslamiyet'e inanıyoruz. Yoksa Allah'ımız, Rabbimiz olmasa kimsemiz yok yani. Kimsemiz yok yani. Mesela diyebilir, Allah-u Teala her yerde galiptir. Her yerde galiptir Allah-u Teala. Her yerde galiptir Allah-u Teala. Yani Allah Teala küllü vakit galibun. Yani her vakitte Allah Teala hepsinde her vakitte galiptir. Yani diyeceğim o ki yalan değil. Yalan değil. Yalan değil. Yalan değil. Bir insan dünyada Allahsız bir hayatı haşikere kafirliğinde de kafirliktir. Allah Teala'sız bir yer yoktur yani dünyada. Her tarafta Allah Teala vardır.
Maalesef ki ölüm haktır yani. Allah bir ayet-i kerimede bir ayette ne diyor? Müslüman Allah vefat etsin diyor. Müslüman Allah vefat etmek lazımdır billah. Başka şart başka kudret yoktur. Müslüman Allah vefat etmek lazımdır. Yoksa başka şart başka kudret yoktur. Yani diyeceğim o ki biz insanoğlu, biz insanoğlu, biz insanoğlu yanlış yollara dalıyoruz. Sapıtıyoruz, lanetleniyoruz. Mesela Yahudiler kitabı değişmiştir, Hristiyanlar kitabı değişmiştir. Hak din onlar vurmuyor. Hak din değil onlar dedi. Hak din belli İslam'dır. İslamiyet'in içinde bile tefrikaya girdik. Şu an Suudi Arabistan'ın yaptığı Kur'an-ı Kerim'i değiştirmek mesela. Çok büyük yanlıştır. Çok büyük hatadır. Çok büyük yanlıştır bu. Kafir etti Suudi Arabistan kraliyeti. Kafir etti Suudi Arabistan. Hicaz yerle bir oldu. Ümmeti Muhammed yerle bir oldu, haberimiz yok. Daha nice, nice kafirlikler var, kafirlikler var, haberimiz yok. Ama tabii ki Allah şükürler olsun ki yaşıyoruz yani. Yani hayatta yaşıyoruz. İslamiyet'e geri dönebiliriz yani. İslamiyet'i yaşayabiliriz yani. Kur'an sünnete dönebiliriz yani. İslamiyet'e geri dönebiliriz yani. İslamiyet'e geri dönebiliriz, İslamiyet'i yaşayabiliriz. Vesselam inşallah.